Merhaba, 11 Mart'ta Ay Koç burcuna geçiş yapıyor. Ay Koç burcundayken kendinizi daha cüretkar ve cesur hissedersiniz. Yeni şeyler yapma şansına atlar ve biraz daha öfkeli olursunuz. Kendinize odaklanmak, kendinizi yenilemek veya sadece kendiniz için yeni bir şeye başlamak için iyi bir dönemdir. Şu anda başlatılan herhangi bir şey kısa vadeli olmalıdır. Çünkü Ay bu burçta sadece 2,5 gün kalacak ve enerji bir sonraki Ay burcuyla azalacaktır. Enerji daha yüksek, yürüyüş yapmak, bisiklete binmek, yüzmek, koşmak veya dans etmek gibi fiziksel bir şeyler yapmak bu Ay burcunun getirdiği ekstra enerjiyi kullanmak için iyi bir yoldur. Özellikle kendiniz için tavır almak artık daha kolay, daha düşüncesiz olabilirsiniz. Bu yüzden zaten bu yönde eğiliminiz varsa kendinizi daha dikkatli izlemeniz gerekecek. Ayrıca çok fazla şey yapmaya çalışabilir ve hemen şimdi halletmek konusunda da ısrarcı olabilirsiniz. Bu ay aşırı strese neden olabilir. Arkanıza yaslanıp rahatlamak için de zor bir dönemdir. Ay Merkür'le kavuşum yapıyor. Transit ayın Merkür'le kavuşum yaptığı gün zihinsel faaliyetleriniz canlanacak ve genel olarak da yazma projeleriyle ilgilenmek için mükemmel bir zaman olacak. Ancak kendi kendini yansıtan günlük tutma için güçlü bir zaman. Zihniniz bugün duygusal atmosfere keskin bir şekilde uyum sağlayacak ve son deneyimler ve mevcut koşullar hakkındaki içgörüleri de bütünleştirmenize olanak tanıyacak. Başkalarıyla iletişiminiz ve konuşmalarınız daha duygusal olacak ve bu da hayatınızda olup bitenlere bağlı olarak yararlı veya zararlı olabilir. Eğer işler yolunda gidiyorsa arzularınızı ve niyetlerinizi başkalarına açık ve ikna edici bir şekilde sözlü olarak ifade etmek için özellikle ilham almış ve istekli hissedeceksiniz. Ancak iletişim kurma veya dinleme yeteneğinizi gölgeleyecek kadar da duygulara boğulmuş hissediyorsanız başka bir gün bekleyebileceklerse önemli konuşmalardan kaçınmak daha iyi olabilir diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.